Tabii altmışıncı yıl dile kolay. Birbirinden kıymetli hikayeler, birbirinden kıymetli öyküler, romanlar. Fadiş'in hikayeleri devam ediyor. Fadiş'in hikayeleri yaşıyor. Gültenler yaşıyor. Bu hikayeler okunmaya ve duyulmaya devam ediyor.
İnşallah.
Üçüncü Kartal Kitap Fuarı'nda sizi ağırlamaktan, altmışıncı yılınızda sizi burada konuk etmekten, Kartal'da okumayı, okuma alışkanlığını, bir çocuğumuzun, bir gencimizin dünyasına dokunmayı hedefleyen bu üçüncü Kartal Kitap Fuarımızda hem bizi yalnız bırakmadınız, hem ülkeye çok güzel değerler, çok güzel eserler kattınız.
Teşekkür ederim.
Cumhuriyet'in yetiştirmiş olduğu bir değer olarak o anlattığınız en zorlu hikayelerden bir yıldız gibi doğdunuz. Bütün çocuklara, gençlere örnek oluyorsunuz.
Teşekkür ederim başkanım.
Herkes mücadeleye ve üretmeye devam etmeli demek ki.
Sağ olun. Aynen.
Ne mutlu bu ülkeyi kurana, yaşatana, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, bu çocuklara bunu armağan edene. Hepimizin bir umudu var. Hepimiz bir Fadiş, hepimiz bir Gülten olabiliriz. Bu yolculuktan geçebiliriz ve sonunda ülkeye örnek bir yazar olabiliriz ya da yetişen bir çocuk olarak bir kente belediye başkanı olabiliriz.
Aynen. Tabii. Evet.
Ne mutlu Cumhuriyet'e, ne mutlu bu değerlere, ne mutlu size.
Ne mutlu, ne mutlu. Evet.
altmışıncı yılınızı kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizi misafir ettik.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kartal halkı adına bu güzel eseri sizlerle paylaşmak istiyorum altmışıncı yılınızda.
Ki Allah yardım eder misin Zeynep bana?
Evet, ben, ben tutacağım.
Veya Murat, devirip mevirmeyeyim dedim.
Ben, ben tutacağım böyle. Tabii ki, tabii ki.
Yavrum. Oy, heh, tamam. E, ben mikrofonsuz, ha benim var ya, e, Sayın Başkanım, bu geleneği sürdürdüğünüz için ben size teşekkür ederim. Yani e, sönmedi ateş çok şükür. Daha da sönmesin inşallah.
Toplu fotoğraf çekimleri de gerçekleşiyor bu arada.
Tutuver evlatçım bir.
Saygıdeğer başkanım, takdimler devam edecek. Biz onu aldık, heykelciğimizi, evet.
Oo, <laughs> çok büyük onur benim için. Çok teşekkür ederim. Çok.
altmışıncı yıl anısına, evet.
Peki.
Kartal Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel, edebiyatımızın büyük ismi, büyük ustası Gülten Dayıoğlu'na takdimi gerçekleştiriyor.
Büyük onur, büyük. Çok teşekkür ederim. Anı köşelerinde yerini alacak.
Devam ediyoruz. Onu da alalım başkanım. Ben yardım ettim ve aldım, evet.
Sağ olun. Murat lütfen.
İnşallah güzel eserler yazmış olursunuz.
Alın.
Sağ olun, beni mahcup ettiniz. <laughs> Hani sağ olun, sağ olun.
Böyle kalmış olur, aynen.
Başkanım, şu an aklıma ne geldi biliyor musunuz? Hani anamız evine gideriz de dönüşte tarhana, bulgur filan doldururlar ya, salça malça. O geldi aklıma. Anamız evi. <laughs> Sağ olun, çok teşekkür, var olun, var olun.
Buket takdimi de gerçekleşecek. Onu ben alayım. Evet.
Tamam.
Bizi imzaya yolluyor.
İmzayı anons edeceğim ama sevgili Melih, imzamız yok. Hayır.
Evet. Ben teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Peki.
Kızım.
Üçüncü Kartal Kitap Fuarı'nın onur konuğu, bir cumhuriyet insanı, edebiyatımızın büyük ustası Sayın Gülten Dayıoğlu'na bir